Evet kıymetli arkadaşlar, kıymetli dostlar, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi sizlere kıymetli arkadaşlar, kıymetli dostlar, değişik, enteresan, farklı bir video sunacağım. İnşallah beğenirsiniz. Bu arada yüz otuz iki bin için ayrı teşekkürler, on üç bin altı yüz için ayrı teşekkürler. Her iki kanalımıza da verdiğiniz desteklerden dolayı son derece memnunum, sağ olun. Şu şekilde bir açılış yapalım. Fenerbahçe Yüzme Şube Rekortmen sporcusu Kuzey Tunçelli üst üste üçüncü kez Gençler Avrupa Şampiyonu oldu. Tabii ki de biz bu başarıyı kutluyoruz. Ve, e, yani tebrik ediyoruz arkadaşlar. Yani Kuzey Tunçelli'yi üst üste üçüncü kez şampiyon olduğu için kutluyoruz. Aynı zamanda Fenerbahçe Jayden Oosterwolde'nin sözleşmesini uzatma konusunda yaptığı görüşmelerde de ciddi mesafe kat etmiş ve e, taraflar anlaşmaya yakınmış arkadaşlar. Bu da iyi bir olay. Gerçekten de e, güzel bir olay. Hatırlarsanız, şimdi söylemek istemiyorum da mecburen söyleyeceğim. E, ilk gelmişti, oynamıştı. Rıdvan Dilmen demiş ki lan bu ne biçim topçu? Ben böyle topçu görmedim, hayatımda görmedim, böyle saçmalık mı olur falan filan yapmıştım. Ben de demiştim ki ya arkadaşlar ben beğendim, ciddi söylüyorum beğendim, yapmayın etmeyin, İyi futbolcu demiştim. Zaman beni haklı çıkarttı. Ama şu da bir gerçek. Hani sadece Rıdvan Dilmen kötülemedi, birçok kişi kötüledi ama eninde sonunda futbolcu farklı bir yere evrildi. Ee, bunun dışında Kocaelispor Başkan Yardımcısı Orhan Dönmez bence iyi düşünsün. Ligde ilk maçta rakip olarak Fenerbahçe'nin çıkmasını istiyorum. Kadıköy'de hiç galibiyetimiz yok. İlk maçımız onlar olsun demiş. İnşallah ilk galibiyetimizi alırız demiş ama inşallah ilk farklı mağlubiyetimizi Fenerbahçe'den alırsınız. Yani şu cümleler hoş cümleler değil. Yani insanları tahrik eden, hani böyle gündem olmak isteyen cümleler. Ama Samsunspor Başkanı yolu açtı. Sağ olsun Fenerbahçe taraftarı da çok güzel destek verdi arkadaşa. Ve bu şımarıklıkla birçok kişi artık aynı taktiği, aynı numarayı yapmaya başladı. Hani bu canavarı biz ürettik arkadaşlar. Yani çok dediğim gibi bu canavarı biz ürettik. Çok konuşmamamız gereken yerde maalesef önemsiz insanlardan çok bahsettik. Önemsiz insanları çok konuştuk. Haliyle de herkes önemsiz insan olma peşine düştü.
Şimdi Jose Mourinho, Diogo Jota ve kardeşi Andre Silva'nın can kaybı çok genç ve önünde uzun bir hayat olan iki insan için büyük bir trajedi ve büyük bir adaletsizlik. Tüm ailesine ve arkadaşlarına en derin taziyelerimi iletiyorum demiş. Yani e, üzücü bir haber. Yani hayatın akışında da bunlar mevcut. Şimdi biz boş verin onu bunu şunu. Biz şuna odaklanalım. Fenerbahçe, hani Fenerbahçe'de büyük rezillikler diye odaklanalım. Hangisinden başlayalım? Şimdi Jhon Duran. Buradan başlayalım. Şimdi transferle ilgili Jhon Duran Fenerbahçe'ye geldi mi? Geldi. Kapı açıklaması şey hocam, kapı açıklaması şimdilik yok. Niye yok? Ee, şeyden dolayı yok hocam. Ney? Şimdilik yok. Ya taraftar, insanlar çıldırmış durumda, çıldırmış vaziyette. Yani gerçekten bak çıldırmış vaziyette. Yani niye, nerede kaldı bu olay diyor. Nerede kaldı bu durum diyor. Yani onu bekliyorum arkadaşlar. Ha, <clears throat> şunu da belirteyim. Bence bu olayın içinde başka bir iş var da, iyi bir iş var da onu sonra konuşuruz. Şimdi Hürriyet Gazetesi diyor ki transferle ilgili herhangi bir endişe yok. Oyuncuyu İstanbul'a getirdik zaten, ancak Suudi Arabistan'da işler ağır ve uzun sürüyor. Biz buna benzer bir süreci Anderson Talisca transferinde de yaşadık. Suudi Arabistan'dan beklediğimiz evrağın bir iki gün içinde gönderilmesini bekliyoruz. Evrak geldikten sonra resmi sözleşmeyi imzalayacağız demiş. Şimdi herkese bir söz hakkı doğdu. Nasıl doğdu? Şimdi Barış Yurduseven diyor ki Fenerbahçe Jhon Duran'ı menajerlerle anlaşmadan İstanbul'a getirdi. Bu transferde iki menajer altı milyon euro talep ediyor. Şimdi sıkıntının birincisi bu diyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben şunu söyleyeyim. Sonuna kadar ben okuyacağım. Okurken yorumumu vereceğim. Hani Barış Yurduseven de bu tepkiyi vermiş de hocam böyle demiş de şu doğru mu bu yanlış mı? Onu az sonra konuşacağım. Şimdi diyor ki Mimovic'i alıyorlar ancak yabancı kuralların kuralından haberleri yok. Mimovic on beşinci oyuncu oluyor. Sabiha Gökçen'e iniyor, sonrasında Rusya'ya gidiyor. Şimdi bak, bu da yanlış. Öncelikle şunu söyleyeyim. Mimovic'i alıyorlar ancak yabancı kurallarından haberi yok. Mimovic on beşinci oluyor. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Barış Yurduseven tarafından bu Fenerbahçe yönetimine geri zekalı demek. Yani Ali Koç'a geri zekalı demek, yönetime geri zekalı demek, Jose Mourinho'ya geri zekalı demek. Bak Ali Koç'a kızdığım nokta şu. Çıkıp buna hiçbir tepki vermez mesela. Bunu Fenerbahçeli biri söyleseydi yerin dibine sokardı. Kulüpten açıklama yaptırırdı.
Bu arada Oosterwolde için de bir şey söyleyeyim. iki bin yirmi sekize kadar uzatıldı diye biliyorum. Bir aksilik olmasa siz bu videoyu izlediğiniz sularda inşallah haberi de almış olacağız. Şimdi bak, Serkan Reçber de diyor ki Kolombiya'ya gidip oyuncunun ıslak imzasını almadan bu şekilde gelirsen menajer masada bozabilir. Yani Serkan Reçber de Barış Yurduseven de Jhon Duran konusunda Fenerbahçe yönetimini gerizekalı ilan ediyor. Diyor ki bu gerizekalılar diyorlar. Hani açık açık olmasa da gidip sözleşme imzalamadan getirmiş diyorlar. Şimdi araya gireyim. Ya bir siz mi akıllısınız Barış Yurduseven'le Serkan Reçber? Bir dünyada zeki siz mi varsınız? Ya Fenerbahçe yönetimi gerizekalı mı? Aptal mı? Devin Özek salak mı? Ali Koç salak mı? Ya siz bunu söyleyerek insanların önüne atıyorsunuz. Tamam, Ali Koç'un yedi senesinden memnun değiliz. Tamam başarısız. Tamam istifa etmeli. Tamam gitmeli. Tamam yerine başkası gelmeli. Biz hepsini okeyiz. Ama ben e, buraya kadar okeyim. Buradan sonrasını okey değilim. Ulan Jhon Duran'la orada bir ön protokol, ne bileyim bir ön anlaşma yapılmamışsa, yani yapılmamış olma ihtimali sizce var mı? Ya sadece soruyorum, sizce var mı? Bence yok da o yüzden soruyorum. Ya insanları kandırıyorsunuz. İnsanlara üç beş tane beğeni için, üç beş tane tıklama için yalan söylüyorsunuz. İnsanlar da üç beş tane tıklama için aa diyor bak demek ki Fenerbahçe yönetimi bu kadar da salakmış diyor. Ya benim bildiğim Devin Özek oraya gitti. Orada belli şartlarda ee, hani sözleşme imzaladı demeyeyim ama ön protokol imzaladı. Benim bildiğim. Ha belki de ben yanlış biliyorumdur. Belki de ben Ali Koççuyumdur size göre. Hep öyle oluyor ya. Canınızın sıkıldığına, istemediğine, hoşunuza gitmeyen oldu muydu? Sen Ali Koççusun, sen bilmem necisin, sen şucusun, bucusun. Ben hiç kimseci değilim arkadaşlar. Ben açık söylüyorum, ben hiç kimseci değilim. Ben Fenerbahçeliyim. Ama orada benim bildiğim bir ön protokol imzalandı. Oyuncu e, ile anlaşıldı. O anlaşmadan sonra oyuncu buraya getirildi. Tamam. Bendeki duyumlar böyle. Ha yanılıyorsam da özür dilerim arkadaşlar. Ama duyum bu. Devam edeyim. Aston Villa'nın sportif anlamdaki en başından kişiyle konuşmuş Serkan Reçber. Jhon Duran konusunda sahada hiç problem yaşamadık ama transfer dönemlerinde çok büyük ekonomik sıkıntılar yaşadık. Çok zor bir oyuncu ve menajerleri de çok zor demiş. Yani Fenerbahçe Kolombiya'ya gidip ıslak imzayla gelemediyse çok büyük hata yapmıştır diyor. Şimdi ben size hatayı söyleyeyim mi? Bak ben size hatayı söyleyeyim. Ya da neyse. <laughs> Şurayı bitireyim. Serkan Reçber, Mourinho'nun iletişim eksikliği var. İletişim eksikliğinin temelinde dinlememe yatıyor. Mourinho oyuncularla çok fazla muhatap olup onlarla yeterince konuşmuyor. Geçen sezon için buna katılıyorum. Bu doğru.
Eğer kaleci alamazsan İrfan'ı oynatacağım diyorlar. Şampiyonluğa oynayan bir takımın santraforu Jhon Duran olurken as kalecisi İrfan olmaz demiş. <clears throat> Şimdi merak ettiğim için söylüyorum. Yanlış anlaşılmasın da. altı yabancı hakkı varken mesela Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın falan kalecileri kimlerdi hatırlıyor musunuz? Ya arkadaş yabancıyı serbest bırak. Zaten kimse İrfan Can Eğribayat falan istemez. Hiçbir Türk takımı İrfan Can Eğribayat'ı, ne bileyim Okan Kocuk'u, o Galatasaraylı Günay Güveç falan istemez. Bu canavarı oluşturan federasyon deseniz arkadaş ya niye böyle diye. Deseniz arkadaş ya federasyon gel şöyle yapalım. yirmi beş yaşın altında yabancı full serbest diyelim. Futbol yani kulüplerimiz alsın, oynasın, satsın. Hem kulüpler kazansın hem ülke kazansın desenize. Serkan Reçber, Fenerbahçe'nin en temel problemi yönetememe becerisi. Başkan ve yöneticilerin yanı sıra Mourinho da yönetemiyor. Kadroyu ne kadar derinleştirirseniz çözüm olacağını düşünürken zaman zaman probleme dönüşüyor. Yönetemediğiniz zaman mutsuz oyuncu sayısını arttırıyorsunuz. Bu da yanındaki oyuncuyu mutsuz ediyor. Mesela ben size bir şey söyleyeyim. Galatasaray'da Muslera ve Mertens Okan Buruk'la tartıştı. Haberiniz var mı? Futbolcular apar topar gönderdiler sezon sonu. Yok biz efsanemizde falan filan, külliyen yalan. Apar topar gönderdiler, paketlediler. Mertens kavgalı gitti. Belki yarın bir gün açıklar. Fenerbahçe'ye resmen beceriksiz diyorlar. Ya arkadaş tamam. Bak Fenerbahçe'deki muhalif kesim de bunlara artı veriyor. Ya bunlara artı vermeyin. Bak bu yanlış işte. Yarın bir gün bu Ali Koç'a, Ali Koç'tan Aziz Yıldırım'a dönecek. Ahmet'e dönecek, Mehmet'e dönecek. Yarın bir gün bu herkese dönecek. Fenerbahçe yöneticileri Uğurcan Çakır transferi olursa üç Temmuz'da açıklayalım, kupa koyalım tarzı yazışmalar yapmışlar. Barış Yurduseven diyor. Orada bazıları da bu mesajları alıp Trabzonspor'un iletişim ekibine gönderiyor. Yani bu şu demek. Birincisi Fenerbahçe yöneticileri boş boğaz. İkincisi Fenerbahçe yöneticilerinin olduğu grupta hain var demek. Hem de Trabzonsporlu bir hain var demek. Ertuğrul Doğan bu mesajları görünce sinirleniyor ve televizyona bağlanıp o açıklamaları yapıyor. Bu transfer içeriden bozuluyor. Şimdi bunu diyen arkadaş bir iddia sunmuş ortaya. Bakın aynı kişinin cümlesini tekrar başka cümlesini okuyorum. Aynı yayında hem de. Fenerbahçe Uğurcan Çakır'ı istiyordu ancak resmiyete döküp bir teklif yapamadı. Fenerbahçe yönetimi ağır davrandı ve karar veremedi. Şimdi Barış Yurduseven ağır karar verdiğinden ya da veremediğinden mi bu transfer olmadı? Salaklıktan mı olmadı? Hangisinden olmadı? Aynı yayında, aynı konuşmanın içerisinde Fenerbahçeli yöneticiler Uğurcan Çakır transferi olursa Diye anlatıyor. Yazışma yaptılar diyor. Bu yazışmada birileri tarafından iletildi diyor. O yüzden olmadı diyor. Aynı Barış Yurduseven resmiyete döküp teklif yapmadı. Ağır davrandı, o yüzden olmadı diyor. Merak ediyorum gerçekten. Hakikaten merak ediyorum. Yani nedir bu Fenerbahçe'nin alıp veremediğiniz? Bak Beşiktaş Tammy Abraham transferinin detaylarını açıklamış. iki milyon euro kiralama bedeli. Bir kere iki milyon euro gitti. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı maaşı altı milyon euro. Bir kere sekiz milyon euro gitti Tammy Abraham için. Eder futbolcu mu? Bence etmez. Bence etmez. Ama altı gitti mi? Gitti. iki gitti mi? Gitti. Şarta bağlı zorunlu satın alma bedeli on üç milyon euro. Şarta bağlı dedi de işte bilmem kaç maça çıkarsa falandır. Bir. İkincisi de benim bildiğim yani mecburen ve mecburen şey yapıyorlar. Ee, neydi onun adı? Mecburen oynama maddesiyle alıyorlar. Benden söylemesi. Neyse, şarta bağlı zorunlu satın alma bedeli on üç milyon euroymuş. Bak iki oradan, altı buradan, sekiz, on üç de buradan yirmi bir milyon euro yaptı. Bonservis devreye girmesi halinde iki bin otuza kadar taksitlendirilecekmiş. Bak bir işte taksitlendirme varsa o işten kıllanın. Demek ki futbolcuda bir sorun var. yirmi bir. iki bin yirmi altı yirmi yedi maaşı altı buçuk milyon euro. yirmi yedi buçuk yaptı. iki bin yirmi yedi yirmi sekiz ve iki bin yirmi sekiz yirmi dokuzda e, yedişerden on dört milyon euro. Yani kırk iki milyon euroluk bir harcama yapmışlar. Kimse demiyor ki Beşiktaş'ın tek sorunu forvet mi? Şimdi Immobile ile bunlar sözleşme feshetmiş, bilmem ne yapmış falan filan, resmi olarak açıklandığını bilmiyorum ama e, sezon başında, geçen sezonun başında Immobile'yi aldılar, Rafa Silva'yı aldılar, bunlar kesin şampiyon diyen arkadaşlara ben demiştim. Bak arkadaşlar, iki futbolcuna şampiyon olunmaz. Şimdi aynısını Fenerbahçe için de söylüyorum. İki futbolcuna şampiyon olunmaz. Yani Jhon Duran'dan falan bir taneyle olunmaz. Ama senin kadronda Talisca var, kaliteli. Amrabat, siz bana katılmasanız da kaliteli. Fred, katılmasanız da kaliteli. Anlatabiliyor muyum? Bak üç, üç yaptı. Hadi Jhon Duran ekle dört. Skriniar'ı becerebilirsek beş. Bak kaliteli isimler. Oosterwolde, siz beğenin beğenmeyin kaliteli. altı. Bak altı tane kaliteli ismim var. Ama kanatların hala tırt. Oğuz Aydın ama Oğuz Aydın'dan olmaz şampiyonluk. Ben size söyleyeyim. Şimdi o yüzden de buralara üç dört tane transfer yapması lazım. Hull City'ye transfer yasağı geldi. Gecikmiş bir milyon sterlinlik gecikmiş ödemesi nedeniyle e, İngiltere Federasyonu tarafından transfer yasağı gelmiş. Düşünün, Fenerbahçe'nin başındaki transferden sorumlu, takımdan sorumlu arkadaşımız bu, bu arkadaştı.
Bir de şimdi Fenerbahçe'yi eleştirelim. Okey. Birlikte eleştirelim, olur mu? Fenerbahçe'nin güncel hazırlık maçlarının programı. Nasıl güncel hazırlık maçları? Hocam bu günden güne değişiyor mu? Değişiyor arkadaşlar. Ben size geçen gün duyumunu verdim. Maalesef duyumum doğru çıktı. Sunderland'de Portekiz'de yapılması planlanan hazırlık maçı iptal oldu. Bunun yerine aynı tarihte saatte Portekiz ikinci lig takımlarından União de Leiria ile maç yapılacak. Ben size geçen görsellerle sunmuştum. Şaka zannetmiştiniz ama işte size söylediğim iş bilmezlik tam olarak bu. Asıl rezalet bu. Yani Sunderland gibi bir takımla anlaşıp Portekiz ikinci lig takımıyla maç yapmak. Hani Portekiz'e giderken biz orada büyük takımlarla maç yapacağız deyip bunu yapmak. Şimdi ben size soruyorum. Bunların hangisi büyük takım? Portekiz kampından bahsediyorum. on yedi Temmuz Portimonense, yirmi Temmuz União de Leiria, yirmi üç Temmuz Al İttihad, yirmi altı Temmuz Benfica. Tırnak içinde söylüyorum. Benfica maçı da iptal olacak. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde eşleşme ihtimali var her iki takımın da. Bu ihtimal olsa Benfica'da yapmak istemiyor. Hadi al başına belayı. Şimdi hangisi bunların büyük takım? Bizim Portekiz'de kamp yapacağız dedik değil mi? Büyük takımlarla maç yapmak için. Hangisi büyük takım? Ben büyük takım göremiyorum da o yüzden soruyorum. Ha, Fenerbahçe'yi küçülttük hocam. Fenerbahçe artık sıradan bir takım diyorsan ona lafım yok. O zaman Leira da büyük takım. Çok büyük takım hem de. Real Madrid ayarında. Al İttihat'ın transfer market değeri yüz on üç milyon euro. E senden benden ne farkı var? otuz Temmuz Çarşamba günü Lazio ile maç var. İçlerinde en büyüğü Lazio. O da Kadıköy'de. Yani Portekiz kampında değil. İş bilmezlik mi dersin? Beceriksizlik mi dersin? Hainlik mi dersin? Ne dersen de ama bir şey demen lazım. Juventus, Jadon Sancho'nun iki yüz yetmiş beş milyon sterlinlik ya da euroluk neyse maaşının yarısını bile karşılaması pek mümkün görünmüyormuş. Juventus'un Jadon Sancho'nun maaşının yarısını bile karşılaması pek mümkün görünmüyormuş arkadaşlar. Bu bizim problemimiz mi? Bu bizim problemimiz değil. Jadon Sancho hocam bak maaşını karşılayamıyorlarmış. Alma ihtimalimiz oluştu mu? Hayır arkadaşlar. Biz vazgeçtik. Biz istemiyoruz. Ha, biz şartlarımızı sunduk. Gelirsen buyur dedik. Gelmezsen sen bilirsin dedik. Bunları söyleyeyim. Gyökeres'in Arsenal'le anlaşması bozulmak üzere, menajeri başka takımlarla görüşme halinde. Şimdi bu Gyökeres ismini bana çok soruyorlar. Fenerbahçe'ye gelir mi? Hocam sen birkaç defa söylemiştin. Ne dersin diye. Yanlış anlaşılmasın.
Şimdi bu videom yanlış anlaşılmasın. Baştan bu yana izleyen arkadaşlarım zaten anlarlar ama buraya yanlış anlaşılmasın. Viktor Gyökeres ismi eğer Fenerbahçe'ye gelirse ben Ali Koç'a dair söylediğim bütün cümlelerin hepsinden özür dilerim. Derim ki Ali Koç Fenerbahçe tarihinin en büyük başkanı derim. Söz veriyorum. Ya adamlar Coventry'den on üç milyon euro piyasa değerindeyken yirmi dörde aldılar. on üç Temmuz iki bin yirmi üçte. Ha, benim doğum günümde almışlar. on üç Temmuz'dan. yirmi dört milyon euroya almışlar. Adam, çok özür dilerim ama hayvani bir istatistik yapmış. Portekiz Ligi'nde altmış altı maç, altmış sekiz gol, on yedi asist. Yani insan yapamaz bunu. Bunu bir yaratık yapar. Bunu bir uzaylı falan. Hani Allah tarafından böyle yeteneklerle donatılmış bir isim yapar. Bunu sıradan bir insan yapamaz yani. Bu sezon elli iki maç, elli dört gol, on üç asist. Yani elli iki maç, altmış yedi gol katkısı. Ve dört bin iki yüz kırk sekiz dakikada. Ben ne yaparım? dört bin iki yüz kırk sekizi bölerim doksana. kırk yedi maç yapıyor. Yani kırk yedi maç, altmış yedi gol katkısı. Ve elli iki maçın elli ikisinde de forvet oynamış. Şimdi Fenerbahçe'ye yazıp çizen arkadaşlar. Hani polyannacılığınızı kırmak istemiyorum. Sizi üzmek istemiyorum. Sizi kırmak, rencide etmek istemiyorum ama yani biraz beyninizi kullanın. Anlatabiliyor muyum? Biraz beyninizi kullanın. Keşke gelse. Ulan bayram ede ede anlatırım. Burada var ya öyle bir şey yaparım ki, anlatırım ki hayaliyle böyle uçarsınız, uçuşa geçersiniz. Ama mesela Gyökeres, Jhon Duran, Guessand ismi, ya ben bir şey söyleyeyim. Bu arada Guessand'la da ilgili çok sıcak gelişmeler var. Onu da söyleyeyim. Yani her an her şey olabilir. İptal de olabilir. Birdenbire kontrat da imzalanabilir. Birdenbire açıklama da yapılabilir. Onu söyleyeyim. Bakın Fenerbahçe'nin hala listesinde ve Fenerbahçe bu Evan Guessand için yirmi beş milyon euro teklif etmeye hazır diye L'Equipe'in de haberi var. Biz yirmi beş milyon euroyu verdik de onlar vermedi. Yani onlar vermedi. Onu da söyleyeyim. Ha, Guessand, Gyökeres üstüne Jhon Duran gelirse ben size bir şey söyleyeyim. Sezon açılışında bize fazladan otuz puan yazın. Biz otuz puan önde falan başlamış sayılırız. Ciddi söylüyorum, otuz puan önde başlamış sayılırız. Eğer böyle bir şey gerçekleşirse. Çünkü basit bir olaydan bahsetmiyoruz. Bu arada arkadaşlar Osayi Samuel resmen Birmingham City'deymiş. Ee, B J K aldı sanmıştık. Ya şunu söyleyeyim. Osayi Samuel, ciddi söylüyorum bak, bedava bir futbolcuydu. Şimdi Galatasaraylılar, Beşiktaşlar şey yapsa ya, Yangın yapsalar ya, ya şöyle kaçırdık böyle kaçırdık ki bak. E, bu arada saat bugün saat on beşte şey çekim var. Kura çekim var. Merak ediyorum arkadaşlar nasıl olacak. Gene Galatasaray'a şey mi, hediye bir fikstür mü çekecekler diye merak ediyoruz. Yani durum bu. Ama dediğim gibi Guessand işi ciddi. Her an her şey olabilir. Asensio'da zaten gelişmeleri aktardım arkadaşlar. Ee, ha, Yağız da yazmış. Jayden Oosterwolde'nin sözleşmesi iki bin yirmi sekize kadar uzatıldı demiş. Haydi hayırlı olsun. iki bin yirmi sekiz mi yirmi dokuz mu dedim ben ya? Ben de yirmi sekiz dedim değil mi? yirmi dokuz demedim. yirmi dokuz dediysem de Yağız bilmiş oldu. Tebrik ediyorum. Ee, durumlar bunlar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.